Of all these dreams I can't remember, no, I can't tell. I lost my mind in December. I hope you're well. But
Arkadaşlar günaydın, videoya hoş geldiniz. Normalde yine birkaç gün erken atmam gerekiyordu bu videoyu ama her neyse sonunda kamerayı açtık. Havalar soğudu. Şu anda zaten yağmur yağıyor. Kardiyoya gideceğim ama bilmiyorum nasıl şemsiyeyi anında tutup tripodu falan tutacağım. Neyse sıkıntı yok. Bir şekilde çözeceğiz onu. Şimdi kardiyoya gitmeden işte bildiğiniz içtiğim termoburner var. O da bitmiş zaten, son iki kapsül. Bunu alacağım. Üstüne kafein alacağım. Bunları içeceğim. 8 gibi falan. Salon açılıyor. 8 gibi değil, direkt 8'de açılıyor salon. Ben de 8 gibi falan salonda olacağım. Şimdi çıkacağım evden bunları içip. Her neyse, bugün bir itiş günü. Bugün bir günüm nasıl geçtiğini tamamen göstereceğim size. Öğünleri vesaire kesmeden her öğünü göstereceğim. Neyse fazla geç kalmayalım, zaten yağmur yağıyor. Çıkalım kardiyoda. Görüşürüz.
this feeling cannot be controlled. Watch the stars when I am gone.
Evdeki bütün aynalar aşağıda yani. Bunun banyo aynası olsun, bu aradaki ayna olsun hep aşağıda kalıyor. Yani eğilmekten artık boynum tutuldu. Neyse gidebiliriz. Ayakkabısız nereye gideceğim? Hani öyle de bir soru var. Ayakkabısız nereye gideceğim? Çıktım, dediğim gibi hava yağmurlu. Elimde şemsiye bir elimde, bir elimde tripod. Yoldayım. Ya kış da olsa kar da yağsa kardiyoyu yapmamız gerekiyorsa yapacağız yani, ona yapacak bir şey yok. Dediğim gibi hala diyetteyim. Bugün yine diyette bir günümü göreceksiniz. Aslında diyette bir günümü çekmiştim. Bu arada araba seslerinden inşallah sesim çıkıyordur ama diyette bir günümü çekmiştim ama bu biraz daha detaylı olacak. Ya bütün yediklerimi tam olarak göstereceğim. Antrenmanda da konuşurum muhtemelen. Yani antrenmanı da anlatırım büyük ihtimalle. O şekilde biraz daha detaylı bir video olacak yani. Neyse. Hem şemsiye hem tripod biraz zorluyor. Salonda görüşürüz. Tekrardan videoya hoş geldiniz, basmaya devam. Kamerada gözükmüyorsunuz ama kardiyoya geldiniz herhalde.
And after all that we've been through, I think it's fair from me to you. Watch it burn as we soar away. Hey, hey. After all Is said and done, and I know I am the one. I have waited here forever. But all I know is what I'm told. This feeling cannot be controlled. Watch the stars when I am gone. I am gone. Have faith in me, we will behold. The skies are cast, they are for.
Kardiyo yaptım. Birazcık esneme yaptım. Birazcık poz çalışacağım. Rutin pozlar vesaire.
When I am You carry the world upon your shoulders, for I'm not the only one. How could you look behind now when everything is done? Oh, you carry the world upon your shoulders, for I'm not the only one.
Arkadaşlar eve geldim. Şimdi ilk öğünü yapacağız. Bir duş falan aldım. Birazcık daha bayağı zaman geçti aslında. Şimdi ilk öğünde geçen videodaki ilk öğünle aynı aslında. 50 gram yulaf, 25 gram protein tozu, 100 gram çilek, bir de bir tane de büyük boy yumurta var. Yumurtayı falan haşladım. Şimdi yulafı hazırlayacağım. 51 oldu. Yulafı ben çok az bir sıcak suyla yapıyorum. Ya şu yumurtayı bir kere düzgün soyamadım ya. Dağıttık hep. Neyse. Biraz da tarçın atacağım. Buna tarçın bayağı güzel oluyor. Hem de faydası çok. Şimdi kahvaltının bitmiş hali şu şekil oluyor. Biraz yumurtayı yanlış soyduk ama sıkıntı yok. İlk öğün. Yulaf, çilek vesaire zaten söyledim. Yani diyette gerçekten şu öğün aşırı iyi geliyor. Şimdi şu an size söyleyemediğim ya da söylemediğim ama 2023 yılı benim için çok farklı bir yıl olabilir. Diğer videolarda büyük ihtimal söyleyeceğim eğer olursa. Tamamen belli olduğunda, netleştiğinde aktaracağım size. Ama şu anlık sürpriz olarak kalsın. Bakalım.
Birkaç video içinde zaten muhtemelen belli olmuş olur. Şimdi bu öğünü yedim. Size şey göstereceğim bu arada. Yeni bir mutfak aleti aldım. Airfryer aldım yani. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Niye aldım? İşimi çok kolaylaştırıyor. Çok hızlı yaptığı için. Ya aslında hani öğünleri hazırlamak konusunda sıkıntım yoktu. Her türlü hazırlarım ama zaman konusunda sıkıntım vardı. Yani tavuğu yapması 40 dakika falan sürüyordu tencerede yaptığım için. O da benim için önemli bir zaman kaybı. Yani şimdi bunun 15 dakikada falan hazır oluyor yaklaşık. Ama dediğim gibi işimi çok kolaylaştırdı. Öyle. Şimdi öğünleri hazırlayalım. Ondan sonra bir öğün yeriz. Öğünleri yeriz yani. Sonra da antrenman. Şimdi kameranın azizliğine uğradım ama pilav zaten şimdi burada oluyor. Kaydı başlattım yine. Durmuş kendiliğinden. Ayar oldum yine. Şimdi arkadaşlar bu burada oluyor tavuk. 400 gram falan tavuk var. Bir de pirinci koydum. Pirinç de 15 dakikada hazır olacak. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Mutfağımda priz olmadığı için hem bu makineyi hem de bende önceden buharlı makine var. Önceki videolarda görmüşsünüzdür. Buharlı pişiriciyi falan mutfakta kullanamıyordum çünkü priz yok. Mecbur odamda ya da salonda kullanıyorum ama sıkıntı yok. Yine de bir şekilde kullanıyoruz. Bu öğünler 15 dakikada hazır olacak. Kalorileri düşmedik bu arada. Hala 2800 kalorideyiz 3 haftadır. Neyse şimdi pirinç ununu hazırlayalım. Pirinç ununu bu arada artık farklı, yani aslında farklı yapmıyorum. Yapılışı aynı ama en son buzluğa atıyorum. Dondurma gibi oluyor. Bayağı diyette güzel oluyor yani. Şimdi arkadaşlar pirinç ununu hazırladım. Ona bal koyacağız. Bir bal kaldı. Burada da antrenman öncesi öğün var. Şimdi bu hazır. Bunu antrenmana giderken yanımıza alacağız. Ama ben antrenmana gidene kadar, yani işte şimdi bu öğün yiyeceğim. Yani antrenmana kadar bu buzdolabında bekleyecek. Buzlukta yani. Buzluğa atıyorum ki böyle bayağı bir sertleşiyor aslında. Donuyor, bildiğiniz dondurma gibi oluyor. Ben antrenmandayken de birazcık eriyor. Tam kıvamına geliyor yani. Şimdi arkadaşlar antrenmandan önceki bal ve muz miktarları önceki videoyla aynı. Bu da aynı. Antrenmandan önceki öğün. Sonra da antrenmana geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar antrenmana gitmeden intrayı hazırlayacağım. 2 gram Himalaya tuzu koyacağım. 10 gram esansiyel amino asit koyacağım. EAA. 5 gram kreatin. 5-6 gram yani. Sitrülin de bazı günler 7 gram, bazı günler 8 gram koyuyorum. Sitrülin malat bu arada. Normal sitrülini bu kadar fazla koymanıza gerek yok ama sitrülin malattaki sitrülin oranını saf sitrüline denk getirmek için böyle bir biraz daha fazla koyuyorsunuz normal sitrüline göre. Sitrülin malat olduğu zaman yani fazla koyuyorsunuz. Kafanıza göre koyuyorsunuz. Çok önemli değil.
I am Belle. Can't you tell? You will be my haunted friend. You will go to hell. Hi, my name is Annabelle, and welcome to my tea party. Boo. Spooky?
Hey, Annabelle. Yes? Why is my tea floating? Whose balloon is this?
It's mine.
Oh, Penny, can you pass on the Ouija board for me?
You sure?
I am Belle. Can't you tell? You will be my haunted friends, or you will go to hell. Oh, by the way, have you met Chucky yet?
Yo, what's up, bro?
They call me Chucky, chopping people's heads. Fear and relentless, the gift that I possess. A freak show I cause with my heavy wooden axe. The style will go mental with a psycho flex.
Time will catch you before you know. Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you.
I'm coming closer. I will catch you. The time, it goes tick tock, tick tock, tick tock. Are you afraid of the dark? Are you scared? No, I am you.
Şimdi arkadaşlar idmandan çıktım ama idmanda fazla konuşamadım çünkü telif yani, şarkı çalıyor. Şimdi 300 aboneyle de şarkıyı kapatın diyemiyorsun. Antrenman sonrası öğün var. Pirinç unu, tarçın, protein tozu ve muz. Bayağı acıktım. Masada ıslak, yağmurlu hava çünkü. Eğer akşam da yağmurlu olmazsa yürüyüşe çıkarım büyük ihtimal. Orayı da gösteririm size. Geçen videoda da galiba söylemiştim yürüyüşe çıkacağım diye ama yine yağmur yağdığı için çıkamadım. Bugün akşam inşallah yağmaz. Şu an havada yağmur yok ama bakalım. Bayağı acıktım. Antrenmanda da aslında bayağı odaklanabilirim. Normalde video çektiğimde fazla odaklanamıyorum. İşte kameranın açısını ayarla, kaydı başlat. Bir de bazen kamera sıkıntı çıkartıyor, kaydı durduruyor falan kendi kendine. Bugün öyle bir şey çok olmadı. Sıkıntı çekmedim yani. Gayet odaklı, güzel bir antrenman geçti. Şunu gömeyim. Ondan sonra da büyük ihtimal evde bir öğün daha göstereceğim size. İki öğünüm var aslında bundan sonra ama bir öğün daha gösteririm. Patates öğün var. Onu da airfryer'da yapıyorum. Onu gösteririm, onu yeriz. Ondan sonra hava yağmursuzsa, yani yağmur yağmıyorsa dışarı çıkarız, bir yürürüz. Yürümeyi de normalde bulk'ta çok fazla, ya bulk'ta da yapıyorum aslında, o zaman sabah yapıyorum ama diyette özellikle eksik etmememin sebebi adım sayısını, ortalamasını düşürmemek. Eğer böyle hava kötü falan olursa adımlar 3000'de falan kalıyor. Sadece kardiyoya gelip giderkenki adımlar sayılıyor işte. O yüzden ben genelde hava kötü olmazsa ya buradan eve yürüyorum. Buradan eve de yaklaşık 8000 adım falan oluyor. Onu yapmazsam da hava güzelse akşam bir yürüyüşe çıkıyorum sahilde. O da bayağı güzel oluyor. Bana iyi geliyor yani. Hem kendimi dinliyorum hem de Güzel oluyor yani. Bugün de size gösteririm dediğim gibi hava kötü olmazsa. Neyse şimdi şunu yiyeyim. Harbiden bayağı açım. Arkadaşlar eve geldim. Patatesi hazırladım. Zaten tavukla pilav hazırdı. Antrenmandan sonra yediğim ikinci öğün bu. O şekilde patatesi hazırladım. Şimdi üstünde birazcık şekersiz ketçap var. Burada da şu an izlediğiniz videoyu editliyorum. O şekilde bunu editleyeyim. Şu an yağmur yağmıyor. Yine yağmur falan yağmazsa biraz edit yapıp bunu yedikten sonra şu öğünü de yanıma alıp çıkacağım dışarı yürümeye, sahile. İnşallah hava bozmaz yani. Ya maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor. Dışarı çıkacağım dedim. Yürürüz dedim. Yağmur yağmaya başladı. O yüzden yürümeye çıkamayacağım. Şimdi bir tane öğün var. Onu da göstereyim size. Bu öğün var. Burada da 100 gram pirinç ve 100 gram tavuk var. Neyse dediğim gibi yürümeye çıkamıyorum çünkü yağmur yağıyor. Bayağı bir sıkıntı oldu bu benim için. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi diğer videoda büyük ihtimalle bir gelişmeyi açıklayacağım. Bugün biraz daha bu videoluk bir sürpriz kalsın. Bir dahaki videoda büyük ihtimal belli olacak. Bir gelişme olabilir yani. O şekilde diğer videoda görüşmek üzere. Basmaya devam.